Hello! Bugün üreme ve gelişme ünitesine başlıyoruz. Dişi üreme sistemiyle hızlıca bir giriş yapalım vakit kaybetmeden. Arkadaşlar, dişi üreme sisteminde karın boşluğunun hemen altında sağda ve solda bir çift ovaryum yumurtalık bulunur. Şu gördüğünüz yapılar ovaryum yumurtalık. Ovaryumda bulunan foliküller FSH etkisiyle gelişerek yumurta üretimini gerçekleştirecekler. Ovaryumda ne oluyor o zaman? Oogenezle, yani mayoz bölünmeyle yumurta üretimine oogenez diyoruz. Oogenezle yumurta üretimi ovaryumda, yumurtalıklarda olacak. Peki geldim fallopi tüpüne. Fallopi tüpünde ise arkadaşlar döllenme gerçekleşecek. Yani ovaryumda üretilen yumurta her ay bir tanesi genel olarak yumurta üretir bu foliküllerden. Üretilen yumurta fallopi tüpüne geçer. Neden fallopi tüpüne geçecek? Çünkü arkadaşlar spermle yumurta tüpte, kanalda denk gelirler. Döllenme olayı fallopi tüpünde gerçekleşir. Fallopi tüpüne yumurta kanalı, döllenme kanalı adı da verilebilir. Döllenme nerede oldu? Fallopi tüpünde oldu. Şimdi döllendikten sonra oluşan yapıya ne diyorum? Zigot diyorum. Zigot ilk mitoz bölünmelerini, yani gelişme olayını, büyüme olayını yaparken ilk mitoz bölünmelerini de nerede gerçekleştirecek? Fallopi tüpünde gerçekleştirecek. Peki fallopi tüpünün yumurtalığa bakan, bakın şu kısım nedir? Kirpikli cisim dediğimiz bir yapı burası. Kirpikli cisim ne yapıyor? Yumurtanın kanala atılmasında iş yapıyor arkadaşlar. Aynı zamanda fallopi tüpünün iç kısmı silli epitelden oluşur. Burada küçük küçük siller var. Fallopi tüpünün, yani kanalın iç kısmı küçük tüycüklerden, sillerden oluşan silli epitel. Peki bu ne işe yarıyor? Yine yumurtanın yumurtalıktan alınıp kanala geçmesinde, hareketinde kolaylaştırıcı olarak rol oynuyor dedik. Peki döllendi yumurta, ilk mitoz bölünmelerini burada gerçekleştirdi. Sonra nereye iniyor? Rahime iniyor. Şöyle gösterdik. Rahim, diğer adıyla döl yatağı, uterus dediğim yapı embriyonun doğuma kadar gelişimini tamamladığı yerdir. Rahim, uterus, embriyonun gelişimini tamamladığı yer. Doğuma kadar burada bekleyecek. Organ oluşumlarını burada gerçekleştirecek. Ve sonra da nereden geçiyorum? Şurası arkadaşlar vajina ağzı. Vajina ağzı. Yani vajina ile döl yatağının birleştiği yer. Diğer adı serviks. Vajina ağzından geçecek. Vajina ağzı ne dedik? Döl yatağıyla Vajina arasındaki yapı nedir? Vajina ağzı servikstir. Döl yatağı, vajina ağzı ve vajina kaslı yapılardır. Bu sayede doğumun gerçekleşmesini kolaylaştırırız. Vajina dediğim yapı ise doğumun gerçekleştiği, döllenmemiş yumurtanın atıldığı yani adet kanamasının gerçekleştiği, döllenmemiş yumurtanın atıldığı, spermlerin dişi vücuduna giriş yaptığı, spermlerin dişi vücuduna girdiği kanala vajina diyoruz. Arkadaşlar dikkat! Erkekte sperm ve idrar aynı kanaldan atılırken dişide iki ayrı kanal vardır. Boşaltım ürünleriyle üreme ürünleri için dişide iki ayrı kanal varken erkekte sperm ve idrar aynı kanaldan atılır, üretradan atılır. Unutmuyorsunuz, bunu tekrarlayacağız. Geldik. Şimdi dişide bu olaylar gerçekleşirken yumurtanın üretilmesi, kanala geçmesi, döllenme gerçekleştikten sonra olan olaylar, bunların tamamı arkadaşlar birer hormonal kontrolle gerçekleşir. Şimdi bu hormonal kontrole bakalım. Dişide 28 günde bir meydana gelen değişimlere menstruasyon periyodu diyoruz. 28 günde bir meydana gelen, dişi vücudunda meydana gelen değişimler nedir? Menstruasyon periyodu. Arkadaşlar menstruasyon periyodunun ilk evresi folikül evresi. Folikül evresinde ne oluyor? Şimdi biz ne dedik az önce? Yumurtayı üreteceğiz, kanala göndereceğiz. Döllenme gerçekleşirse kanalda olacak. Döllenmiş yumurta rahime inecek dedik. Peki döllenme olmazsa ne oluyor? Dişi vücudunda 28 günde bir hep aynı olaylar oluyor. Ne zamana kadar? Döllenme oluncaya kadar. Birinci evrem folikül evresi. Arkadaşlar hipotalamus merkezi sinir sisteminde bulunan yapınız biliyorsunuz. Hipofiz bezini kontrol eden ara beyinde bulunan yapı hipotalamus. Hipotalamus GnRH ile hipofiz bezini uyardı. Hipofiz bezi folikül uyarıcı hormonu salgıladı. Folikül uyarıcı hormon hem dişide hem erkekte salgılanır. Ne yapıyor peki? Dişide yumurta, erkekte sperm üretimini sağlıyor. FSH ovaryumu uyardığı zaman ovaryumda oogenez gerçekleşecek. Oogenezle yumurta üretimi ovaryumda gerçekleşti. Yumurta üretildikten sonra Rahimi yani döl yatağını döllenme olma ihtimaline karşı geliştirmeye başlıyorum. Bunun için de arkadaşlar ovaryumdan FSH etkisiyle östrojen salgılanır. Östrojen rahim duvarında kalınlaşmaya sebep olur. Kılcal damarca zengin hale getirir rahim duvarını ve rahim duvarı kalınlaşır. Geçici süngerimsi bir doku oluşur. Bunu niçin yapıyorum? Döllenme olursa bebek mekanik etkilerden korunabilsin. Plasenta oluşuncaya kadar o oluşturduğum kılcal damarlarla beslenebilsin diye embriyo için rahimi, döl yatağını hazırlıyorum arkadaşlar. Bu arada döl yatağının duvarına yani rahim duvarına ne diyoruz? Endometrium. Bakın şurada şeklimizde gösterelim. Rahim duvarı endometrium denir. Rahim duvarı endometrium. Evet. Endometriyumu geliştiriyoruz yani. Devam edelim. Yumurtayı folikül evresinde ürettim. Şimdi ne yapmam lazım? Üretilen yumurtayı kanala göndermem lazım, fallopi tüpüne. Dikkat! Ovulasyon yumurtanın kanala geçmesi demek. 14. gün gerçekleşir arkadaşlar. 14. gün yumurtanın kanala geçtiği evre ovulasyon evresi. 14. gün sana soru çözdürecek anahtarın bu, unutmuyorsun. Ovulasyon evresinde ne oluyor? Ovulasyon evresinde yine hipotalamus GnRH'la hipofiz bezini uyardı. Hipofiz bezinden zaten FSH salgılanıyordu. Artık FSH'ın etkisi azalmaya başlıyor. Ama kim maksimum arkadaşlar? LH maksimum, bunu da unutmuyorsun. 14. gün LH maksimum, LH'ın etkisiyle ne oluyor? Yumurta kanala geçiyor. Peki yumurta kanala geçti, yani ovulasyon gerçekleşti. Ovaryumdan FSH etkisiyle östrojen salgılanmaya devam ediyor. LH etkisiyle ovaryumdan progesteron salgısı üretiliyor. Östrojen ve progesteron ikisinin birlikte gösterdiği etki rahim duvarınadır. Rahim duvarında kalınlaşma, kılcal damarca zenginleşme hala devam ediyor arkadaşlar. Peki şimdi yumurta foliküllerde, yumurtalıklardaki foliküllerde yumurtam duruyordu. Folikül gelişti gelişti çatladı, yumurta kanala geçti. Yumurta kanala geçtikten sonra Burada bir boşluk kalmadı mı? Folikülde bir boşluk kaldı. İşte bakın bu foliküldeki boşluk sarımtırak yağ içerikli bir sıvıyla dolar. Buna ne diyorum? Corpus luteum diyorum. Diğer adı sarı cisim. Yumurta kanala geçtikten sonra foliküllerde yumurtanın bıraktığı boşluğa sarı cisim diyoruz. Dikkat, sarı cisim çok miktarda progesteron salgılar. O zaman arkadaşlar feedback diye bir olay biliyorsunuz siz endokrin sistemden. Neydi feedback? Geri bildirim, geri besleme mekanizmasıydı. Örneğin kanda östrojen kimin etkisiyle var? FSH etkisiyle var. FSH etkisiyle ovaryum östrojeni salgıladı. Östrojen salgılandıktan sonra kanda belirli bir düzeye geldiğinde östrojen gidip hipofizin FSH salgısını kesebilir. Ne diyoruz buna? Negatif feedback diyoruz. Bir hormonun etkisi diğer hormonun etkisini azaltıyorsa negatif, arttırıyorsa pozitif feedback. Burada azalttı, negatif feedback dedik. O zaman LH etkisiyle progesteron salgılanıyorsa, korpus luteum çok miktarda progesteron salgılıyorsa, progesteron arkadaşlar LH'ı azaltmayacak mı? Burada yine ne var? Negatif feedback var. Korpus luteum evresinde çok miktarda progesteron salgılanması negatif feedbackle LH'ı azaltır. Çünkü bakın LH etkisiyle progesteron salgılanıyordu. Progesteron gidip LH'ı durduracak. Tamam mıyız? Şimdi korpus luteum evresinde dedik ki işte yumurtanın bıraktığı boşluk sarımtırak yağ içerikli bir sıvıyla dolar. Çok miktarda progesteron, az miktarda östrojen salgılar dedik. Korpus luteum'a hamileliğin yaklaşık 4. ayına kadar ihtiyacım var. Neden arkadaşlar? Çünkü korpus luteum progesteron denilen bir hormonu çok fazla salgılıyor. Bu ne iş yapıyor? Progesteron embriyonun yani döllenmiş yumurtanın rahime sıkıca tutunmasını sağlar. Yani düşük ihtimalini azaltır. Bu yüzden plasenta oluşuncaya kadar, çünkü plasenta da progesteron salgılayabiliyor. Plasenta oluşuncaya kadar korpus luteumu korumalıyım ki kanda progesteron belirli bir düzeyde kalsın. İşte bakın HCG denilen bir hormonum var. Human Chorionic Gonadotropin hormon, İnsan Chorionic Gonadotropin hormon. Ne yapıyor? Korpus luteumu koruyor. Hamilelik testlerinde HCG hormonuna bakılır. Eğer HCG kanda belirli bir seviyenin üstündeyse kişiye hamile tanısı konulabilir diyoruz. Tamamız herhalde.
Şimdi ben ne yaptım? Yumurtayı oluşturduğum kanala gönderdim. Korpus luteum evresinde de rahim duvarında kalınlaşmalar devam eder. Hormonlarım kanda hazır. Hamilelik için, döllenme için dişi vücudu hazır. Ancak döllenme olmadı. Döllenme olmamışsa artık progesterona ihtiyacım yok. Bu yüzden korpus luteum bozuluyor. Progesteron miktarım azalıyor. Rahim duvarında oluşturduğum süngerimsi geçici bir doku vardı. Östrojen ve progesteron etkileriyle her üç evrede de rahim duvarında kalınlaşmayı sağlamıştım ben. Rahim duvarında kalınlaşma korpus luteum'da da vardır arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Kim yaptı yine bunları? Östrojen ve progesteron etkisiyle yaptık. Rahim duvarında oluşturduğum geçici doku, döllenmemiş yumurta bir miktar kanla dışarı atılır. Adet kanaması diyoruz. Arkadaşlar, menstrüasyon evresinin başlangıcında korpus luteum bozulduktan sonra direkt yumurta üretimi başlar. FSH miktarının artmaya başlar. Yani menstrüasyon evresinin daha başındayken kişi tekrar yumurta üretmeye başlar ve döngü bu şekilde devam eder. Ne zamana kadar? Döllenme oluncaya kadar.